Sen ne soruyorsun?
Bir dakika. Çok pardon. Çok pardon. Çektim. Uf, okey çektim. Çok güzel be. Senin el nasıl acı?
Hmm. Hmm. Güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Ha, afiyet olsun, afiyet olsun.
Sakız yiyorum.
Sakız mı yiyorsun?
<laughs>
Oy, 13 attı la. Ama cezalı değil, değil mi? Ben de cezalıymış gibi oynuyorum ya. Seninle hiçbir işim yok, git.
Bu tam Çin 96.
Kaç acı?
Bu tam Çin işi ya.
Çin işi derken?
99 oluyor, olmuyor. Atmamış. Ya Çin uygulaması. Her yerden bir şey çıkıyor. Bildirimler tonla. Vallahi. Ha.
Bir de Blu-ray eksik etmişler.
129 senin kaç?
Aç aç. Benim 90.
Ben dedim herhalde 101 falan. Ben seni bekleyebilirim.
Yok ya, yok. Gitti gitsin.
Ya kanka işte Exxen var ya, onu çağırdılar beni, gitmedim ya.
Egzen neydi lan?
Acun ya Acun. Acun geçen gitmiştik de.
Ha, Acun. Ha,
Hmm.
ne yapar öyle şeyler ya.
İstemedim. Çoluk çocuk var çoğu orada. Orada.
He ya, iyice boka döndürdü ya. Ya Acun.
Uf, sarı 9 geldi. Hiçbir işime yaramıyor. Kırmızı 5 var mı?
Kırmızı 5 yok acı. Ya ben çift açmayı düşünüyorum da gelirse, gelmedi tabii ki de.
Kırmızı 5 gelse ben of, neler yaparım neler.
Gelmedi. Kırmızı 5.
Ya da kırmızı 8.
Kırmızı 8 de yok. Anasını satayım, hiçbiri yok.
Bak sanki açacaklar, bir de bekliyorlar. Allah. Açtılar. <laughs> Aa, 11 attı.
3 kat mı? 3 kat diyor kanka.
O ne demekmiş? Aa, taş işledim. 10, 19, 8. Kaç atayım ya? 7 at.
Yüksek at, bir şey olmaz ha. Ceza değil zaten.
Bir de süre nerede ya? Süre ha, altta olması lazım süre, değil mi?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Ben süreye bakmıyorum.
Sen tabii takır takır oynuyorsun.
Ben şansa inanmam. Ya gel artık ya. Üf, 126'da kaldım. Çok güzel açamadım.
Hadi. Hadi. Bu taş çekti mi? 12 diyor.
Kim? Çekti çekti.
Bu adam. Hmm. Elimde 15 kaldı.
Bitti. Hadi be.
Biz mi kazandık?
Büyük ihtimal. Aynen. Yes be.
Kaç? 2.
Devam et diyorum.
Hı hı. Civan ve Roma, Ramazan.
60.
Bende mi süre ya?
Evet.
Benim süre niye gözükmüyor ya? Allah Allah. Süre nerede ya?
Alt, bende altında gözüküyor da bilmiyorum. Süre bende de gözükmüyor hani. Bende de şu an gözükmüyor.
Hmm. Elin kaç?
69 oldu hacı. Hacı,
Evet.
milletin düşüncesini okuyabiliyorsun. Aklından geçen her şeyi okuyabiliyorsun. Sence babanla annenin senin hakkında düşüncesi...
Hı hı. Balıkçı olurdum. <laughs> Ya çok tam da doğru cevabı verdim bak. Hı, evet.
Ay ananı avradını.
Evet diyor. Annem babam diyor.
Babanla annenin, annenle babanın düşüncesi senin hakkında ne olur? Mesela seninle konuşurken ne düşünüyorlardır acaba? Ne diyorlardır senin hakkında?
Ha. Herhalde babam yani böyle çok kale almadan dinliyordur da yani böyle kaba saba değillerdir. Öyle düşünüyorum. Hani öyle düşünceleri yok.
<laughs> Anama da küfür etmiyordur.
<laughs> Hiç. Yani güzel soru. Keşke balıkçı olsa falan diyorlardır belki. <laughs>
Haçem balık balık. <laughs> Babanın düşüncesi sürekli bu. Haçem balık balık.
Harbi sürekli böyle Ertuğrul gibi balıkçılığına göre içiyor. Balık diye bağırıyor bir de.
Seninle konuşuyor ama düşüncesi hep haçem balık balık.
<laughs> E, elin kaç?
Bir şey elim acı 87.
Heh, hı hı. Öyle bir şey diyordum.
Bir şey diyecektim unuttum ya. Heh. Senin düşünceni herkes okuyabiliyor. En çekineceğin kişi kim olurdu?
Herkes okuyor.
Ha, ama böyle harbiden en çekineceğin.
Ne düşünce?
Şundan çok korkardım. Düşüncelerimin okumasını istemezdim. Hani o kişi okumasın benim düşüncelerimi dediğin kişi kim olurdu?
Ya bilmiyorum ki. Herhalde öğretmenler olurdu ya.
Öğretmenler derken ne düşünüyorum?
Ya hani işte mal gibi anlatıyor <laughs> işte. Ondan sonra böyle eğitim sistemi olur, böyle mi anlatılır, uzatıyor uzatıyor falan. Hani <laughs> bunları okusalar sonra şey gibi olurdu işte o. Evet malım Büşra, Tuğba mı ne diyor ya. <laughs> Aynen onun gibi olurdu. Hani
<laughs> Malım Büşra. Mal. Aa, aslında öğretmenler. Ben hiç düşünmemiştim ama öğretmenler
yani bilmiyorum. Başka yok öyle ya.
bize beynimin içinde cinsel içerik.
Aa mesela onlar da vardı. Ya. <laughs> Şey sen?
Valla işte onu düşündüm.
13 attı. 13 işime yarar mı? Yarar. 103'te açabilir miyim?
Mm-mm.
139 olması lazım.
Kim olurdu ya? Bilmiyorum, absürt bir cevabım yok ki anasını satayım. Tayyip olur.
Peki mesela aa
Tayyip olsa götümden kan alır öldürür direkt. Kapıyı kaybet.
öyle konuş. Ya şey Type değil, değil mi? Maradona'dan bahsediyorsun.
Ha aynen Maradona.
Sansürlü.
Aynen aynen şey Maradona Maradona.
İyi ki ya gitti adam. Yoksa
Yoksa
ben de mi şimdi? Ben niye sürekli ben başlıyorum?
bu oyunu sen kurdun ya, büyük ihtimal ondandır hacı ya.
Bak bundan tam 3 sene sonra altımızda bir tane araba olacak.
Hı hı. Ney? Arabanın markasını çok merak ettim.
Peugeot 2008 yeni. Jeep gibi olan var ya.
Yok bilmiyorum.
Ondan olacak.
Anlasın. Bilmiyorum hacı.
Hı?
Bilmiyorum arabayı.
Biliyorsun. Turuncu böyle bir şey ya biliyorsun.
Allah Allah.
Aa, şöyle düşündüm böyle bir kendimi yokladım da yok, bilmiyorum.
Biliyorsundur ya.
Yalan söylemiyorum. Hani görmüşsünüz de aynen olabilir ha dediğim bir şey olabilir ama şu an aklıma gelmedi yani.
Görmüşsündür ama. He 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 diyeceğim böyle. Bak 3 sene sonra olacak ama.
O derdi.
Nereden kazanacağız bu parayı?
İnşallah. He?
Nereden kazanacağız biz bu parayı? Tahmin.
Pezevenklikten.
Ha, aa, aa.
<laughs> Furkan pezevenk olsan ilk satacağın karı kim olurdu?
Ben bu kim olurdu? Hülya Avşar mı?
He.
Hülya Avşar. <laughs>
Harbi misin lan?
Yok lan. Kime satacağım değil mi? O mu soru?
Ne?
Kime mi satacağım? Kimi mi satacağım?
Ya karı satın. Aynen kimi?
Hmm.
Oğlum yabancı ver yabancı. <laughs> Türk ismi vermesin misin?
<laughs> Evet. Rihanna ya, Rihanna.
Sonra aramızda tartışırız onu. Rihanna'yı kim demiştin?
Hı. Ben şimdi 101 olunca açabiliyor muyum?
Hı hı, 117.
Ama eşe şey var mı ya? Neyse sana kaldık lan.
Bu katlamalı ya. Her şeye katlama yapıyor ya.
Taşıma işlerim elhamdülillah. Al buradan da.
Ey maşallah.
Bunları nasıl tokatlıyoruz ama? Resul'a bak. Resul.
Dindar.
Resul.
Hadi bu akan dereler denizlere dolacak dedi.
Aa, şu sağdaki Cemil dayıma benziyor lan. Değilmiş ama.
Kaç kaldı hacı sende?
96.
96 mı?
He, elimde 96 kaldı.
Ey maşallah.
Ne oldu? Beğenemedin mi? Şaka be. Aa, hemen söylüyorum. O 25.
Bende 5 kaldı. Güzel güzel. Hayır bir işlek ver.
Bende daha az kalacak, göreceksin bak.
Oy.
Bitti mi?
Oy. Oy.
Bu son el olsun.
Oy bittim da. Açın, açın bittim da.
Oo, iyi. Bu son el olsun.
Kapatıyorum.
Tamam kanki o zaman.
Kapat.
Hadi görüşürüz.
Haydi. Eyvallah, hadi görüşürüz.
Kapattım.